Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hiremco G T Turbo V sekiz D'yi konuşacağız. Bu sefer inceleyeceğimiz cihaz Android işletim sistemini kullanmıyor. Linux işletim sistemiyle geliyor. Ama Linux dediğim zaman gözünüz korkmasın. Mesela içinde YouTube'u bulabiliyoruz, I P T V'yi kullanabiliyoruz, web arayüzünden bazı şeylere ulaşabiliyoruz. Hepsinden bahsedeceğim. Teknik özelliklerle başlayalım, detaylandırarak devam edelim. Cihazın Linux işletim sistemini kullandığından bahsetmiştim. G X altmış altı on bir chipsetini kullanıyor. Detaylı bilgi isteyenler buradan aratabilirler. Cihazın uydu alıcı fonksiyonu olduğundan bahsetmiştim. Yani üzerinde tuner bulunuyor. Çanak anteninizle birlikte uydu kanallarını rahatlıkla izleyebiliyorsunuz. Cihazın içerisinde iki yüz elli altı megabaytlık D D R üç RAM bulunuyor. Ayrıca yüz yirmi sekiz megabaytlık da bir flash depolaması bulunuyor arkadaşlar. Bu değerler size çok az gelebilir. Biz Android cihazlarında yüksek değerlere alıştık. Ama bu fiyat kategorisinde bu tip cihazlar arasında iyi bir değer olduğunu söyleyebilirim. Yani RAM olarak da depolama olarak da iyi değerler olduğunu söyleyebilirim. Cihazın içerisinde H iki yüz altmış beş ve Dolby desteği geliyor arkadaşlar. Ne gibi sorunlar yaşardınız? Mesela ses gelirdi, görüntü gelmezdi. İşte H iki yüz altmış beş desteği yok. Ya da görüntü gelirdi, ses gelmezdi, Dolby desteği yok. Bunun gibi sorunları yaşamamak için bu desteklerin olması gerekiyor. Ayrıca cihazla birlikte I P T V'yi rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Hem kendi içerisinde bir yıllık I P T V geliyor. Buradan şifresiz ulusal kanallara ulaşabiliyorsunuz. Yurt dışındaki bazı kanallar da var içeriğin içinde. Dizi, film gibi seçenekler de bulunuyor. Siz isterseniz de kendi I P T V'nizi ekleyebiliyorsunuz. Bunların yanında cihazda Smart I P T V fonksiyonu da var. Yani uzaktan cihazınıza bağlanıp I P T V işlemleri halledilebilir. Cihazın bir uydu alıcı olduğundan bahsetmiştik. Turkcell kanal güncelleme sistemi desteği tabii ki içerisinde geliyor. Bu sayede frekanslarla uğraşmadan güncel şekilde kanalları izleyebiliyorsunuz. Cihazla birlikte kaliteli de bir kumanda geliyor arkadaşlar. Bu kumandayı isterseniz programlayabiliyorsunuz ya da farklı özellikler atayabiliyorsunuz. Nedir bu? Mesela şurada kırmızı, yeşil, sarı gibi tuşlar var. Bunlara mesela I P T V atayabilirsiniz, YouTube atayabilirsiniz ya da aşağıda üzerinde mavi yazılı tuşlar bulunuyor. Burada mesela kaynak, ses azaltma, ses arttırma ve kapatma gibi semboller bulunuyor. Bunları kızılötesi kumandanızla eşleştirebiliyorsunuz. Benim gibi Bluetooth kumanda kullanan cihazlarda çalışmıyor ama kızılötesi bir kumandanız varsa televizyonda onun kumandasıyla rahatlıkla eşleştirebiliyorsunuz. Videonun sonunda nasıl eşleştireceğinizi göstereceğim. Cihazın içerisinde YouTube uygulaması da geliyor arkadaşlar. Bu sayede bin seksen p olarak videoları izleyebiliyorsunuz. Tabii ki yedi yüz yirmi p, beş yüz kırk p olarak da seçip izleyebiliyorsunuz. Merak edenler için cihazın üzerinde Multistream tuner de bulunuyor arkadaşlar. Üzerindeki giriş çıkışlara bakacak olursak H D M I çıkışımız var tabii ki. Tuner olduğundan bahsetmiştim. Optik çıkışımız bulunuyor. Birçok cihazda bunu bulamazsınız. Bunda optik çıkış da var. Ses sistemine, sinema sistemine falan bağlayabiliyorsunuz. Üzerinde bir tane U S B iki portumuz bulunuyor. Analog çıkış var. Yani analog görüntü çıkışı bulunuyor. Tüplü T V'lerdir falan böyle cihazlara bağlayabiliyorsunuz. Üzerinde bir tane recovery tuşu var arkadaşlar. Bunun sayesinde cihazı sıfırlayabiliyorsunuz. Ayrıca cihazın içerisinde R S iki yüz otuz iki portu da bulunuyor. Dışarıdan bunu göremiyorsunuz ama board'unu çıkarttığınız zaman board'un üzerinden tamirci arkadaşlar ulaşabilirler.
U S B iki portunun yanında da kızılötesi uzatma portunu görüyoruz arkadaşlar. Cihazın kutusunun içerisinden kızılötesi uzatma çıkıyor. Yani nedir? Bu cihazı aldınız, televizyonun arkasına gizlediniz ya da konsolun içine falan koydunuz. O kızılötesi uzatmayı takarak farklı bir yerden kumandayı algılamasını sağlayabiliyorsunuz. Biliyorsunuz kızılötesi cihazlarda kumandanın cihazın alıcısını görmesi gerekiyor. Bu uzatma sayesinde alıcıyı göstermiş oluyorsunuz. Ayrıca bu alıcının üzerinde bilgi ekranı da bulunuyor. Buradan kanal numarasını, saati falan görebiliyorsunuz. Cihazın alt kısmına baktığımız zaman da burada Conax kart modülünü görüyoruz arkadaşlar. Cihazda ayrıca O S C A M ve C C Cam gibi fonksiyonlar bulunuyor. Yani bunları destekliyor. İsterseniz yabancı uydularda falan şifreli kanallar var. Bunların şifresini çözen, açık kaynak olarak da çözen sistemlerle çalışıyor. Ayrıca cihazda web arayüzü desteği de var arkadaşlar. Nedir bu diyecek olursanız mesela cihaza I P T V gireceksiniz. Tek tek linki yazmak yerine cep telefonundan, bilgisayardan, tabletten herhangi bir yerden, yerel ağda olacak tabii ki bu, farklı bir yerden ulaşamazsınız. Yerel ağda cihazın I P'sini yazdığınız zaman bir web arayüzü açılacak. Oradan rahatlıkla girebilirsiniz. I P T V girmenin yanında farklı güç fonksiyonlarını falan da kullanabiliyorsunuz. Güzel bir arayüz olmuş. Bu arayüzün bazı yerlerde çok fazla kolaylık sağladığını söyleyebilirim. Bunu koymaları gayet iyi olmuş. Bu web arayüzünün yanında cihazda F T P ve D L N A desteği de bulunuyor. Mesela telefonunuzdan bir resim dosyasını, video dosyasını, ses dosyasını filan cihaza yönlendirip oradan görüntüleyebiliyorsunuz. Chromecast gibi cihazın tüm fonksiyonlarını görüntüleyemiyorsunuz ama resim, video gibi multimedya dosyalarını yansıtabiliyorsunuz. Cihazda dahili Wi-Fi desteği de bulunuyor. Bunun yanında Ethernet de var arkadaşlar. Ethernet girişinde kullanabilirsiniz. Wi-Fi iki nokta dört gigahertz, beş gigahertz desteği yok. Ethernet de gigabit değil arkadaşlar. G T Turbo'nun güç tüketimine baktığımız zaman da beklemede sıfır nokta sekiz wattlık bir güç tüketiyor. Uydudan televizyon izlediğiniz zaman altı buçuk wattlık bir güç tüketiyor. Bir hard disk takıp film izlediğiniz zaman da yaklaşık dokuz buçuk wattı görüyorsunuz. Tabii ki cihaz Türkiye'den temin edilen bir cihaz olduğu için iki yıllık da garantisi bulunuyor. Evet arkadaşlar, teknik özellikler bu şekildeydi. Şimdi cihazda neler yapılabilir bundan bahsedelim. Bu aşamada da ekrana detaylar gelsin. Mesela cihazın bir uydu alıcı olduğundan bahsetmiştik. Uydu kanallarını rahatlıkla görüntüleyebilirsiniz. Full H D olduğu için dört K kanalları görüntüleyemezsiniz. Onların sadece sesi gelir ama Full H D kanalları sorunsuz izlersiniz. Radyoları da yine sorunsuz bir şekilde dinleyebilirsiniz. Cihazla birlikte I P T V'lerinizi rahatlıkla kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Hem uydudan kanallarınızı görüntüleyebiliyorsunuz hem de I P T V'den kanallarınızı görüntüleyebiliyorsunuz. I P T V'de ayrıca farklı içerikler de bulunuyor. Web içerikleri gibi içerikler de bulunuyor. Verilen bir yıllık ücretsiz I P T V'de birden fazla server bulunuyor arkadaşlar. İstediğiniz bir tanesinden kullanabiliyorsunuz. Atıyorum birinde sıkıntı çıktı, diğerini rahatlıkla kullanabilirsiniz. Extreme Stalker gibi birçok portalı destekliyor arkadaşlar. Bunları girip kullanabiliyorsunuz. İsterseniz de M üç U linklerinizi ekleyip kullanabilirsiniz. Uydu alıcının üzerine U S B bellek, harici disk gibi cihazlarınızı bağlayıp film, dizi filan izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. H iki yüz altmış beş desteği olduğundan bahsetmiştim. M K V'lerinizi filan rahatlıkla oynatabiliyor. Burada altyazı desteği de var. Altyazıyı açıp kapatabiliyorsunuz. Harici diskinizden ya da U S B belleğinizden dizi, film gibi şeyleri izlerken dizi filmin ismi ile altyazının isminin aynı olmasına dikkat edin arkadaşlar. Aynı olduktan sonra Türkçe karakter sorunu olmadan rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Taktığınız bu harici diskin üzerine kanal kaydı da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kaydı yaparken de ileri geri sararak kaçırdığınız yerlere falan bakabiliyorsunuz. bin seksen p YouTube'u desteklediğinden bahsetmiştim. Burada da çözünürlüğü değiştirerek kullanabiliyorsunuz. bin seksen p'dir, yedi yüz yirmi p'dir. İstediğiniz çözünürlükte izleyebilirsiniz. YouTube arayüzü çok başarılı olmasa da kullanım açısından herhangi bir sorun çıkarmıyor. YouTube'un yanında cihazın içerisinde Web T V diye bir bölüm var arkadaşlar. Bu bölüme girdiğiniz zaman da webten ihtiyacınız olabilecek birçok içeriği size hazır olarak sunuyor. Yani nedir? Mesela Türk V O D'dur. Bunun içeriğine direkt olarak ulaşabiliyorsunuz. Dizi film izleme siteleridir. Bunların içeriğine ulaşabiliyorsunuz. Farklı kanallardır, yani Live T V'dir, canlı kanallardır. Bunlara ulaşabiliyorsunuz. Dizi filmlerdir. Bunlara ulaşabiliyorsunuz. Bazı YouTube videoları var. Hazır olarak bunlara ulaşabiliyorsunuz. Hepsini oradan görüntüleyebiliyorsunuz. Mümkün oldukça Web T V bölümünü göstermeye çalışacağım arkadaşlar ama içeriğin çok zengin olduğundan bahsedebilirim. Yetişkin içerikler de bulunuyor. Buraya dört tane sıfırı kullanarak girebiliyorsunuz. Cihazdaki şifre dört tane sıfır arkadaşlar. Ayarlara girerken de çocuk kilidine girerken de dört tane sıfırı kullanıyorsunuz. D L N A desteğinin olduğundan bahsetmiştim. Telefonunuzdan medya dosyalarını cihaza yansıtıp görüntüleyebiliyorsunuz. Ayrıca uydudan radyo dinlemeden bahsetmiştik ama online olarak da radyoları dinleyebiliyorsunuz. Hem uygulamaların içinde radyo programı var hem de bu Web T V bölümünden radyolara ulaşabiliyorsunuz. Ayrıca yine bu uygulamalar bölümünde hava durumu uygulaması da bulunuyor. İstediğiniz bir yerin hava durumuna bakabilirsiniz. Cihazda U S B dongle fonksiyonu da bulunuyor arkadaşlar. Bu özellik benim çok hoşuma gitti. Biz mesela şantiyede kullandığımız zaman her zaman internete ulaşamıyoruz. Yani gittiğimiz her yerde internet olmuyor. O zaman bu U S B dongle'ları kullanıyoruz. Bilgisayarımıza falan takıp internete ulaşabiliyoruz. Nedir bu? Sim kartını takarsın. Herhangi bir yerde kablodur, modemdir uğraşmadan direkt olarak internete bağlanabilirsin. Mini bir modem gibi düşünebilirsiniz. Direkt olarak G S M hattındaki interneti sizin hizmetinize sunmuş olur. Bu cihaz da onu destekliyor. Herhangi bir yerde mesela kablo ile falan internete ulaşamayacaksınız. Wi-Fi yok falan. Buralarda U S B dongle'da kullanıyorsanız bu cihazla internete bağlanabilirsiniz. Bu U S B dongle desteği sayesinde mesela köye gittiniz, yaylaya gittiniz ya da internetin olmadığı herhangi bir yere gittiniz. Yazlık falan da olabilir. Oralarda bu cihazla rahatlıkla T V kanallarını izleyebilirsiniz. Her gittiğiniz yerde de illa çanak anten olacak diye bir şey yok. Bu U S B dongle sayesinde internet üzerinden hem web içeriğine hem YouTube'a hem de T V kanallarına falan ulaşabileceksiniz. Yanında gelen kumandanın da akıllı bir kumanda olduğundan bahsetmiştim. Bazı tuşları direkt kızılötesi kumandanızla eşleştirebiliyorsunuz. Bazı tuşlara da uygulama ataması yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi videonun sonunda da bunu göstermeye çalışacağım. Ayrıca cihazın güncelleme desteği de sorunsuz arkadaşlar. Şu anda seksen altı sürümünde ama seksen sekiz sürümünde yakında gelecekmiş. Bu konuda herhangi bir sorun olmaz. Mesela içinde I P T V'de bir sorun oldu ya da ekstra bir içerik eklenmesi gerekti. Web arayüzünde bir sorun oldu. Yani mesela nedir? Dizi film sitesi gitti ya da kaynaklarına ulaşılmıyor. Bir güncelleme geliyor. Bunun hepsini düzeltiyorlar. Android bir cihaz olmadığı için herkesin böyle şeyleri yapması kolay olmuyor. Yani çok uzman bir kullanıcı olmanız lazım. Bu yüzden güncellemeyi beklemeniz gerekiyor. Nedir? Android T V'de A P K falan kurarsın ama bunda öyle bir seçeneğin olmadığı için güncellemeyi beklemen gerekiyor. Böyle güncelleme desteği olmayan kalitesiz ürünlerde falan sıkıntı olur. Yani içerik gittiği zaman bir daha ulaşamazsın. Bunda güncellemeler sık sık geldiğinden dolayı herhangi bir problem olmayacaktır.
Dediğim gibi sık sık güncellenen bir cihaz olduğu için mesela seksen altı sürümünde içinde I P T V olmasına rağmen ekstra bir kaynak olan farklı bir I P T V eklemişler. Bir uydu alıcı kullanırken kanal listelerini yedeklemek isteyebilirsiniz. Bu cihazda da yedekleme sistemi çalışıyor. İsterseniz dışarıdan bu cihaza aktarabilirsiniz ya da bu cihazdan dışarıya yedeklerinizi alabilirsiniz. Devam edecek olursak User I P T V bölümünden kendi I P kameralarınızı falan takip edebiliyorsunuz. Bunları rahatlıkla görüntüleyebiliyorsunuz. Picon kanal listesini de destekliyor arkadaşlar. Bu nedir? Info barda ve kanal listesinin bulunduğu yerde kanalların logoları çıkıyor. Eğer bulunmayan bir kanal logosu varsa orada Hiremco'nun kendi ismi yazıyor, kendi logosu görüntüleniyor. Ama kanalların çoğunda logo bulunuyor. Ayrıca uydu üzerinden kör tarama yapabiliyorsunuz. Bunun yanında da kanal frekanslarını ekleyip değiştirebilirsiniz. Eğer düzenlemek isterseniz kanal liste düzenlemeyi de destekliyor. İstediğiniz gibi kanallarınızı düzenleyebilirsiniz. Biraz bahsetmiştim, çocuk kilidi konulabiliyor cihaza. Mesela ayarlar fonksiyonuna girmesin, yetişkin kısmına girmesin gibi böyle ayarlar yapabiliyorsunuz. Buraya şifre koyabiliyorsunuz. Şifre olmadan giremiyorlar. Bu şifre sayesinde hem istenmeyen içerikleri görüntüleyemiyorlar hem de ayarları falan değiştiremiyorlar. Cihazda birçok ayar fonksiyonu da bulunuyor arkadaşlar. Mesela arayüzden detaylı ayarlar yapabiliyorsunuz. İşte saydamlığı değiştirme falan gibi ayarlar yapabiliyorsunuz. Ya da kendi üzerinde bulunan bu L E D ekrandan, yani kumandanın gördüğü L E D ekrandan parlaklığı falan değiştirebiliyorsunuz. Bunun gibi detay ayarlar bulunuyor. Yine bunların yanında çözünürlüğü değiştirebiliyorsunuz. Sesi değiştirebiliyorsunuz. Ekran formatını, kanal geçiş modunu falan değiştirebiliyorsunuz. Bu tarz ince ayarların hepsi bulunuyor. Bunun yanında cihazın açılış fonksiyonunu da değiştirebiliyorsunuz. Atıyorum mesela uydu kanalı açılsın ya da direkt olarak I P T V açılsın şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Fişe taktığınız zaman direkt olarak orası açılıyor. Biraz bahsetmiştim. Üzerindeki renkli tuşlara hızlı atamalar yapabiliyorsunuz. Bunlar sayesinde bastığınız zaman o uygulamaya direkt olarak geçiş yapıyor. Ayrıca kumandanın üzerinde I P T V tuşu da bulunuyor. Buna bastığınız zaman direkt olarak I P T V kısmına geçiş yapıyor. Buradan istediğiniz I P T V bölümünü kullanabiliyorsunuz. Eğer birden çok uydu kullanıyorsanız da üstünde uydu tuşu var. Buna basarak uydular arasında geçiş yapabilirsiniz. Biraz bahsetmiştim. Üzerinde bulunan Smart I P T V fonksiyonu sayesinde uzaktan destek de alabiliyorsunuz. Giriş çıkış portlarından bahsederken biraz değinmiştik ama şimdi tekrar söyleyelim. Cihazın board'unun üzerinde R S iki yüz otuz iki portu bulunuyor. Yani tamirciler açısından cihaza müdahale etmek için bu portu kullanabiliyorlar. Onlar cihazın içini açıp board'un üzerinden buna ulaşım sağlayabilirler. Cihazın dışından baktığınız zaman bu portu göremiyorsunuz. Şimdi isterseniz cihazın öne çıkan özelliklerinden bahsedelim. Cihazın hem kendi malzemesi kaliteli hem de kumandası kaliteli arkadaşlar. Aldığınız zaman malzeme açısından herhangi bir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Kutu içeriği de gayet zengin. Evet arkadaşlar, isterseniz kutu içeriğine bir göz atalım, sonra devam edelim. Şöyle kutumuzu açalım. Hemen içinden zaten cihazımız geliyor. Bu cihazımızı şöyle kenara alalım. Onun altında kullanım kılavuzu ve garanti belgesini görüyorsunuz. Bunları da kenara alalım. Yan tarafta kumandası var. Şöyle kumandayı görüyorsunuz. Yine detaylar da ekrana gelecek. Burada kutu içeriği de yazılı olarak geliyor arkadaşlar. Buradan da kontrol edebilirsiniz. İçinden H D M I kablomuz geliyor. Bu da yaklaşık bir metre uzunluğunda. Ben bunların tellerini kaybettim. O yüzden lastik taktım.
Burada kızılötesi uzatma geliyor arkadaşlar. Hemen şöyle yanında da çift taraflı bant var. Bununla istediğiniz yere yapıştırabiliyorsunuz. Hemen bunun yanında da adaptörümüz geliyor. on iki volt bir amperlik bir adaptör. Şöyle detaylar da yine ekrana gelecek. Evet arkadaşlar, kutu içeriği bu şekildeydi. Merak edenler için göstereyim. Kumandanın pilleri de kutu içerisinden çıkıyor. Bunları da kullanabiliyorsunuz. Şimdi isterseniz videomuza devam edelim. Cihazın üzerinde I P T V'lerinizi sorunsuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Hem üzerine gelen ücretsiz I P T V gayet stabil, hem de kendi kullandığınız I P T V'lerde herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. Wi-Fi'ye da güçlü bir şekilde bağlanıyor. Ethernet kalitesi de stabil. Yani saatlerce hiçbir sorun yaşamadan rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu tarz cihazlarda genelde ısınmayı çok fazla soran oluyor. Bu cihazın üstüne de elinizi koyduğunuz zaman sıcaklığı fark ediyorsunuz ama performans düşüşü anlamında herhangi bir etkisi olmuyor. Yani ben kullanırken ısındı da şunu yapamadım gibi hiçbir şeyle karşılaşmadım. Uydu alıcı fonksiyonları da gayet yeterli arkadaşlar. Tabii ki piyasada çok daha gelişmiş uydu alıcılar var ama bir normal kullanıcıyı düşündüğümüz zaman her türlü ihtiyacını karşılayacaktır. Yoksa baktığın zaman beş bin liraya da uydu alıcı var ama bunun fiyatını da düşündüğünüz zaman gayet işlevsel bir uydu alıcı olduğunu söyleyebiliriz. Videonun başında biraz bahsetmiştim. Bu tarz bir cihazda H iki yüz altmış beş ve Dolby desteğinin olması da bence güzel bir özellik. Normal bir kullanıcıyı düşünecek olursak ihtiyacı olan her türlü giriş çıkış portunu bu cihazda bulabilecek. Hatta ses sistemi varsa optik çıkış olduğundan da bahsettik. Direkt olarak ses sistemini bu cihaz üzerinden bağlayabilirler. Giriş çıkış anlamında fiyatını da düşünürsek herhangi bir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Memnun edecektir. Devam edecek olursak internet ve yazılım stabilitesi gayet iyi arkadaşlar. Yazılım konusunda desteği de gayet iyi. Şu an baktığımız zaman her türlü destek zaman zaman verilmiş. Yani ihtiyaç olduğu durumlarda güncelleme desteğini almış. Bunun yanında kullandığınız içerikler konusunda da internetle ilgili bir problem yaşamıyorsunuz. Ayrıca sade ve kullanışlı bir arayüzü var. Ayarlar konusunda da sıkıntı yaşamıyorsunuz. İstediğiniz ayarı kolaylıkla bulabiliyorsunuz. Bazı fonksiyonlarda mesela sıkıntı yaşadığımız cihazlar oluyor. Ayarı bulamıyoruz, iki saat arıyoruz filan. Bunda herhangi bir sorun yaşamazsınız. Her türlü ayarı kolaylıkla bulabilirsiniz. Cihazla birlikte gelen I P T V'yi de değerlendirecek olursak birden fazla seçeneği bize sunuyorlar. Belki ilerleyen zamanlarda bunu arttırabilirler. Mesela sonradan I P T V server'ı ekledikleri olmuş. Bu serverlar da gayet sorunsuz çalışıyor. Uydu kalitesinde olmasa bile uydu kalitesine yakın bir şekilde kanalları izleyebiliyorsunuz. Bu I P T V'lerin içerisinde Türkiye'den ve dünyadan şifresiz kanalların yanında dizi, film gibi içerikler de oluyor arkadaşlar. Bunların hepsine rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Kalitesi de gayet iyi. Web T V kısmından bahsetmiştim. Burada da birçok popüler siteyi ve platformu destekliyor. Arayıp da bulamayacağınız bir şey olacağını zannetmiyorum. Zaten kutu içeriğinin zenginliğinden de bahsetmiştim. Kumandanın piline kadar her şey çıkıyor. Ayrıca birçok cihazda göremediğimiz OpenVPN desteği bu cihazla birlikte geliyor arkadaşlar. İsterseniz bunu da kullanabilirsiniz. Devam edecek olursak bu tarz cihazlarda YouTube'u bin seksen p görüntüleyemiyoruz. Bu cihazda YouTube'u bin seksen p kullanmak bence büyük bir avantaj.
Evet arkadaşlar, birçok özellikten bahsettik. Şimdi gelelim eksi yanlarına. Açık söylemek gerekirse çok fazla eksi yanla karşılaşmadım. Bunları da biraz zorlamayla buldum diyebilirim. Bence en bariz eksisi YouTube arayüzü diyebilirim. Çok kullanışlı bir YouTube arayüzü olduğunu söyleyemem. Videolara ulaşabiliyor musunuz? Ulaşıyorsunuz. Oturum açabiliyor musunuz? Açıyorsunuz. İşte videoları izliyor musunuz? İzliyorsunuz ama çok kullanışlı bir arayüz değil. Siz zaten detayları gördüğünüz zaman ne dediğimi az çok anlayacaksınız. Bunun yanında bazen YouTube videolarını açmak istediğiniz zaman sürekli yükleme ekranı dönüyor ama video açılmıyor. O zaman çıkıp tekrar girmeniz gerekiyor. Bazen cihazı yeniden başlatmanız gerekebiliyor. Son olarak da yine YouTube'da video izlerken veya web içeriğini görüntülerken nadiren kilitlenmeler olabiliyor. O zaman da yine fişini çıkarıp takmanız gerekebiliyor. Ama bunun çok sık olduğunu söyleyemem. Benim çok nadir karşılaştığım sorunlardan birisiydi. Dediğim gibi ben çok nadiren böyle sorunlarla karşılaştım. Siz belki bu sorunlarla hiç karşılaşmayabilirsiniz. Belki bir güncellemeyle falan düzelir. Belki de çok nadiren siz de karşılaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, her şeyden bahsettik. Geldik videonun sonuna. Bu cihazı almak isteyenler nelere sahip olur? Mesela YouTube'u bin seksen p kullanırsınız. I P T V'yi sorunsuz kullanırsınız. Uydu alıcısı olarak sorunsuz kullanırsınız. U S B dongle takıp herhangi bir yerde cihazı kullanabilirsiniz. Bunun gibi içerikleri sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz. Zaten yapabileceğiniz her şeyden bahsettim. Android işletim sistemini kullanmıyor. Siz kendiniz bir uygulama yükleyeyim, sileyim falan yapamazsınız. Ama güncellemelerle yeni içerikler eklenebilir. Mesela Android'in karışıklığıyla uğraşmadan bu saydığım özellikleri kullanmak istiyorsunuz. O zaman bu tarz bir cihaz sizin her türlü beklentinizi karşılayacaktır. Her zamanki gibi Hiremco Turbo G T'nin de fiyatına ulaşabileceğiniz bir linki açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar. Güncel olan fiyata o linke tıklayarak ulaşabileceksiniz. Özetleyecek olursak da cihaz vaat edilen özellikleri sorunsuz bir şekilde yerine getiriyor. Eksi olarak saydığım şeyler çok önemli eksiler değil. Eğer uygun fiyatlı uyduyu, I P T V'yi, YouTube'u falan bir araya getiren bir cihaz arıyorsanız bu cihazın uygun bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Göz atmanızda yarar var. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadar. Kanalımıza abone olup videoları beğenirseniz çok memnun olurum. Maddi destek olmak isteyenler katıl butonunu kullanabilirler. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.
So hold on to me. Never let me close your eyes. Only got one night. Just put your trust in me. Give me everything. I need your love tonight. So baby, please don't fight it. Put your trust in me. I'll give you everything. So hold on to me. Never let me go. Right here in your arms is where I wanna be. Be, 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 be.